Evet, Fenerbahçe tarihinin en genç kaptanı oldu. Şimdi Hatayspor'la birlikte tekrar çıkış arıyor. Teknik direktör Volkan Demirel'le birlikte diyeceğiz ve özel röportajda konuğumuz Ömer Faruk Beyaz. Ömer, öncelikle çok teşekkür ederim röportaj teklifimi kabul edip zaman ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, önce şunu soracağım. Hoş geldin hem Türkiye'ye hem Trendyol Süper Lig'e. Buraya dönmek, tekrar burada forma giymek, futbol oynamak nasıl? Geri dönmek kısaca nasıl senin için?
Yani lige tekrar geri dönmek benim için heyecan verici. Ee, yeni bir başlangıç gibi. Ee, uzun bir ara oldu. Onun dışında ülkeme döndüğüm için çok mutluyum çünkü e, özlem duyuyordum. Ve burada şimdi çok rahat ve huzurlu hissediyorum. Bir yandan ailemle vakit geçirebiliyorum. O yüzden çok güzel hissediyorum diyebilirim yani.
Öncesinde tabii güzel hisler yaşadın ama ilk antrenman, ilk maç, tribünler önündeki ilk topla buluşman, o anlarda aklından neler geçti?
Ee, yani burada olmayı çok özlemişim. Burada maça çıkmayı, işte kültür olarak biraz farklı bir kültürden geldim iki yıldır. Ee, birazcık daha Türk taraftar sesi duymayı <laughs> özlemişim. Ee, o yüzden mutluyum diyebilirim. Yani
Peki, e, Hatayspor'dan ilk teklif geldiğinde yazılanlar, çizilenler birazcık daha e, Volkan Hoca'nın seni aradığı yönündeydi. Neler hissettin, aklından neler geçti ve birazcık da açıkçası Hatayspor'a transfer sürecinden bahsedebilir misin?
e, tabii ki şöyle geçtiğimiz sezonun sonlarına doğru Volkan Hoca ile bir görüşmemiz olmuştu. Ee, ondan öncesinde Türkiye'ye dönmeyi düşünmüyordum. Ee, daha çok kiralık ayrılırsam da ya Avrupa'da kalırım. Ee, bir de eskiden çalıştığım bir hoca yeni bir takımla anlaşmıştı. Ya oraya gitme, yani beni istiyordu. Ee, o yüzden biraz daha aklım oradaydı. Ama Volkan Hoca ile görüştükten sonra fikrim değişti. Ee, çünkü yani kendisine saygım ve sevgim sonsuz. Fenerbahçe altyapısında biz büyürken yani bir kaptan e, rol modeliyle büyüdüğümüzde Volkan Demirel vardı. Yani o yüzden bizim için e, çok farklı bir yeri vardı her zaman. Geçmiş dönemde de Fenerbahçe zamanında da teknik ekipteyken kısa bir süre çalışma fırsatımız olmuştu. O zaman da çok mutluydum onun yanında olmaktan. E, ve kendisi bana anlattıklarından bana inandığını ve bana bir şey katmak istediğini anladım. Bu yüzden ben de çok takıma katılmak istedim. Yani Volkan Hoca ile birlikte Hatayspor adına elimden gelenin en iyisini yapıp potansiyelimi yakalamak, tekrar o Ömer e, olmak için buraya gelmek istedim. Kulüplerde anlaşınca e, kolaylıkla geldim, katıldım İtalya kampına.
Peki sen dedin ya, Volkan Hoca aramasaydı aslında çok da Türkiye'ye dönmeyi düşünmüyordum. Aklımda böyle bir plan yoktu. Eski hocamın çalıştığı yeni takıma gidecektim. Ee, neden Türkiye'ye dönmek istemiyordun açıkçası? Merak ettim sen sorunca, söyleyince.
Ya şöyle biraz daha hani e, devam etmek istedim. Belki tamam Stuttgart'ta e, iş, işler istediğim gibi gitmemiş olabilir.
Ee, ama hani bu değil ki Avrupa'daki bir kulüpte tekrar devam edip tekrar çıtayı yükseltmeyeyim.
Hı hı.
Ee, yani biraz daha kalmak istiyordum. Ee, evet.
Kendini denemek istiyordun yani. Hı hı.
Ee, ama ondan sonra baktım ki uzamaya başladı transfer süreci. Ve ben de geçtiğimiz sezondan biraz yorulmuştum bu süreçten. O yüzden baktım ki en güvenli ve bana en rahatlık sağlayabilecek yer, e, huzur anlamında olsun, futbol anlamında olsun burası. Ve geldiğim için yani diyorum ki iyi ki diyorum. O yüzden mutluyum açıkçası.
İyi ki dedin. Şimdi teknik direktör Volkan Demirel'in geçmişinde bir Emre Mor örneği var. <laughs> Emre Mor örneğindeki gibi sana olumlu bir dokunuşuyla seni tekrar eski günlerine çıkartabileceğini düşünüyor musun? Onunla saha dışında antrenmanlarda nasıl bir iletişiminiz var? Abi kardeş, hoca futbolcu nasıl?
Ya şöyle, ilk başta Emre Mor e, bazında ce- e, cevap vermeyi doğru bulmuyorum. Şöyle, buraya geldikten sonra bu, şunu gördüm. Hocanın gençlerle, e, gençlere şans vermesi ve en önemlisi değer verdiğini gördüm. E, kendi açımdan da kuşkusuz yani bana çok inandığını, e, ve burada her şeyin güzel gideceğine çok inanıyorum.
Hı hı.
E, İletişim anlamında da yani gayet iyi bir iletişimimiz var. Her oyuncunun isterse on beş yaşında olsun, isterse en büyük yaş grubu olsun. Probleminiz olsun olmasın, hocayla rahat bir şekilde konuşabiliyorsun, sohbet muhabbet edebiliyorsun. Bu da sana rahatlık verebiliyor. Ya bu da sahaya yansıyor ister istemez.
E, ligde geride bıraktığımız maçlarda en azından kağıt üstünde henüz ideal bir ilk on bir oyuncusu olmadığını görüyoruz. Sen kendinde eksik bulduğun hangi özellikler var? Neleri geliştirmen gerektiğini düşünüyorsun ve yani kısaca o ideal ilk on bir oyuncusu olman için neler yapman lazım sence?
Ya şöyle, takıma ilk katıldığımda kendimde eksik bulduğum yön birazcık da maç, e, eksiği ve kondisyonuydu. Bu da işte Osman hocamız var. E, koşu antrenmanları olsun, işte üstüne ekstra antrenmanlar olsun. Bunu biraz da kapatmamı sağladı. Ama geliştirmem gereken yöne çalışmaktan daha çok burada benim ihtiyacım olan bence, e, potansiyelimi tekrar yakalayabilmek. Belki mental anlamda, belki, e, saha içerisinde. Ama bunun çözümü de yavaş yavaş, e, sahada olmaya başlamak da başladı. İnanıyorum ki hani bu daha da fazla arttıktan sonra artık bu birazcık, e, hızlı oynama düşüncesi, bu bana belki biraz paniğe yöneltiyor. Bu belki ortadan kalkacak. Artık kafamda düşündüğüm her şeyi yapabilmeyi başaracağım. Yani bu olduktan sonra zaten ekstra çalışmalarımıza burada devam ediyoruz Riva'da. E, Murat Hoca ile birlikte her antrenman sonrası. Daha iyi gideceğini düşünüyorum.
Şimdi Hatayspor öncesi tabii bir yurt dışı dönemi var. Ama bu yurt dışı dönemi çok da e, beklenildiği gibi geçmedi. Belki e, senin açından bireysel anlamda çok daha iyi geçmesini bekliyordun ama olmadı. Geri döndün. Neler yaşadın? O süreç sence neden bu şekilde geçti?
Ya şöyle, riskli bir karar olduğunu zaten biliyordum. Ee, ama şöyle, burada kalsaydım da, e, nasıl geçerdi bu bir varsayım olurdu. Ve ülkemi temsil etmek, Fenerbahçe kulübünden çıkmış bir oyuncu olarak kulübümü temsil etmek, e, taraftarı temsil etmek. Bu yüzden böyle bir karar aldım.
Ee, yaşadıklarımdan da bahsederim az çok. Ee, bu kararda bazen istediğim gibi gitmeyebiliyor. Ama şöyle de bir yönü var. Ee, şans geldiğinde değerlendirdiğimi düşünüyorum. Belki bu şansın devamı gelmediğini düşünüyorum şu an için. Ama şöyle de bir şey var. Yani hiçbir zaman pişman olduğumu veya yanlış bir karar verdiğimi düşünmedim. Çünkü bana çok tecrübe kattığına inanıyorum. Ve çalıştığım ortamın, işte temponun, e, her şeyin farklı oluşunun bana çok şey kattığına inanıyorum.
Verdiğim karar riskliydi, bunu biliyordum dedin ya. Riskli olan tarafı neydi sence peki?
Ya şöyle, e, Türkiye'de büyü-, büyü-, büyümüşsün, bir takımda büyümüşsün sadece ve sonrasında farklı bir ülkeye gidiyorsun, yalnız gidiyorsun ve on yedi yaşındasın. on yedi yaşını bitirip on sekize basacaksın. Yani o yüzden kolay bir şey olmadığını biliyordum. Ama bir başarabileceğimi düşünüyordum. Yani başar, yani şu anda başarısız olduğumu düşünmüyorum ama sadece istediğim, hedeflediğim boyutta gerçekleştirmediğimi düşünüyorum. Ee, yani bunlar atlattık diye düşünüyorum. <laughs> En azından bu senenin sonunda tekrar döneceğim kulüp orası. Ee, bakalım göreceğiz.
Biraz önce dedin ya zaten ne yaşadıklarımı anlatırım diye, ben de soracaktım hali hazırda. O dönemde sadece saha içi değil, saha dışında da ne tür zorluklarla mücadele ettin, neler yaşadın? Hani psikolojik anlamda da belki mücadele ettiğin bir süreç olabilir. Neler oldu orada?
Ya şöyle, saha içinde, e, çok bir farklılık yok. Sadece oyun hızı ve temposu var. Onun dışında da antrenman yoğunluğu var. E, buna birazcık alışıyorsunuz zaten zaman zaman sonrasında. Saha dışı aslında s-, daha çok etkiledi diyebilirim. Çünkü dediğim gibi yalnız gidiyorsun ve, e, ailenden kimse yok. E, böyle yaşamaya başlıyorsun. Ne kadar onların ana dilini bilmiyorsun. Sadece az, o ilk gittiğimde İngilizcem de daha azdı. E, o yüzden anlaşmada daha zorluk çekebiliyorsun. Zaten insanların, e, birçoğu kendi dilini konuşuyor sana karşı da. O yüzden, e, alışmak zordu. Gerek taktiğe alışmak, gerek dış hayata alışmak ve dışarıdaki hayatta çok sosyalleşemiyordum. E, sadece takım arkadaşlarımla birlikteyim ama antrenman ev, ev antrenman. İzin günlerimde tek başıma bir yere gidiyorum, işte şehir değiştiriyorum ama hep yalnızım. Sadece arada annem babam geliyordu. Vizeleri gittiği sürece biraz kalıp tekrar dönüyorlardı. Hep bir zor yaşamı vardı. Onun üstüne diğer etkenler de vardı. Ee, işte dışarıdan gelen bir beklenti vardı. Ne kadar insanlardan beklentisi olsa da kendimin de bir beklentim vardı. E, zorlaşıyordu her şey. Yani arada arkadaşlarım geliyordu. İşte Irmak hocam, Yağmur, işte Ertuğrul Çetin, Fenerbahçe'den arkadaşım. Onlar geliyordu, biraz ziyaretime geliyorlardı. O zamanlar biraz iyi hissediyordum ama o da çok kısa sürüyordu. Yani o yüzden zor geçti diyebilirim.
Aslında kararının arkasında olduğun varsayımını çıkartıyorum. Peki bugünkü Ömer Faruk geçmişe dönüp bir tavsiye verecek olsa o zamanki Ömer Faruk'a ne söylerdi?
Hmm. Doğru karar verdiğini söylerdi. Ama bazı ufak nüanslara dikkat etmesini söylerdi. Şu an bildiğim <laughs> için onu daha iyi ifade ederdim ona.
Peki şimdi tabii bir de sen sonuçta e, nadir bir örneksin. Neden? Her Dereağzı tesisinde Fenerbahçe'nin altyapısında oynayan oyuncu sonuçta Kadıköy'de forma şansı bulamıyor. Kolay bir şey değil Fenerbahçe formasını giymek. Ama sen sadece Fenerbahçe forması giymedin, üstüne kaptanlık pazubandını da koluna taktın. Dereağzı'ndan Kadıköy'e giden yol nasıldı? O dönemde e, daha da aslında genç de diyemeyeceğiz. Çocuk yaştaki Ömer Faruk neler yaşadı?
Ya şöyle biraz başına gidersek, daha sekiz dokuz yaşlarında Avrupa yakasında yaşayan bir ailenin çocuğuydum. Benim için çok zordu her gün Dereağzı'na gitmek. İşte babam beni Yeni Bosna'ya bırakır, abimle birlikte metrobüse bineriz. Bir buçuk saat yol gideriz, antrenman yaparız, bir buçuk saat geliriz ve bunları ben sekiz dokuz yaşında yapıyordum. Belli bir yaştan sonra tesiste kalmaya başladım. Ee, tabii ki şununla büyüyorsun. Zaten se- evet.
İstanbul'da yaşamanıza rağmen bu arada.
Yani Başakşehir tarafında yaşamak, Kadıköy'e gitmek bir çile. Ondan sonra e, şununla başlıyorsun, hayal. Yani neden gittik? Çünkü ailemiz hep Fenerbahçeli. E, o yüzden gidiyoruz. Gittiğimde ilk seremoniye çıkmaya başladım futbolcunun elinden tutarak. İşte bir hayal, çok güzel bir histi yani. O statta, full bir statta, Fenerbahçe stadında yürümek yeterli. Sonra yaş biraz daha büyümeye başlıyor, top toplayıcı oluyorsun. Ee, o da çok güzel bir his. Ama artık orada şuna başlıyorsun. Ya bu sahada olmalıyım. Ee, bu hayal yani. Çok daha iyi hissediyorsun onu. Sonra yavaş yavaş işte e, zaten Dereağzı'ndan stadyumu da görebiliyorsun. Ee, yani o yüzden o hayal hep yakın sana. Çok e, yakın bir yerde. Ne kadar bizim büyük abiler dese de boşuna uğraşıyorsunuz <laughs> deseler de biz hep bir hayal kurduk yani. Bizden olacak dedik. Ee, yani çok mutluyum. Emre abinin bana kattığı çok şey var, Emre Belözoğlu'nun. Çünkü benim çıkış yakalamamda en büyük pay sahibi olan kişilerden birisi o. Ee, Volkan Hoca ile de orada beraber olmak benim için büyük bir şanstı. Ee, ikisinin çok büyük tecrübeleri var. Ee, Emre abinin bana açtığı, sunduğu işte zorluk, mesela o zaman korona girmişti, e, Covid on dokuz.
Covid sezonu aslında.
Evet. Yani tam ben ilk kadroya girdim, Konyaspor maçı, stat bomboş, sonra ara girdi. Sonra biz ilk bir dönem evde e, yaptık antrenmanları, buraya geldik tekrar, başladı sezon. Ben daha hazır değildim ama e, Emre abi bana kızardı, e, zorlardı. Bir yerden sonra artık biraz daha alışmaya başladım. Yani biraz daha çirkefleşmeye başladım o saha içerisinde. Sonrasında baktım ki daha iyiye gidiyor. E, ve gerçekten süre verdi bana. E, kendi inisiyatif alarak. E, o yüzden onun hakkını ödeyemem. E, es geçemem bunu söylemeyi. Ondan sonrasında sezon bitti ve benim adıma gerçekten güzel bir sezon oldu. Son maçında Emre abi jübilesini yaparken bana da kaptanlık pazubandını verdi. E, yani bu benim için büyük, çok büyük bir şey. Anlatılacak bir şey değil doğrusu. E, çok küçüğüm daha. Sezon çok güzel bitti. Yeni bir umut ve yeni bir hayalle.
Ee, ondan sonrasında da sonraki soruyla devam edeyim.
Ee, şunu soracağım o zaman. Sonuçta Emre Belözoğlu gibi yani Türkiye futbol tarihinin en unutulmaz ismi Jübile maçında kaptanlık pazubanlığını kolundan çıkartıyor, sana veriyor. Ee, sonra sonuçta senin kariyerin farklı bir şekilde devam ediyor.
Evet.
Ardından sizin nasıl bir iletişiminiz oldu? Yani tekrar e, konuşmuş muydunuz sen Fenerbahçe'den ayrıldıktan sonra? Birebir telefonla ya da dışarıda bir konuşmanız olmuş muydu?
Ya şöyle, Fenerbahçe'nin son zamanlarına doğru hep görüşüyorduk zaten. Ee, ayrıldıktan sonra da benim artık gitmem kesinleştikten sonra da e, kendisiyle bir helalleştik yani.
Hı hı.
E, çünkü basit şeyler değil. E, ama mutluyum, en azından aramızın hala olmasından dolayı mutluyum doğrusu.
Peki e, sen dedin, yani zaten e, soracağımı az çok tahmin ediyorsundur. Bir ayrılık sürecin var.
Evet.
Fenerbahçe'den ayrılık sürecinde e, çok fazla şey yazıldı, çizildi ama sen o dönem sonuçta e, daha çok sessiz kalmayı tercih eden bir taraf oldun. Yani e, açıklamalar birazcık daha hep e, kulüp bazından geldi. Sitem eden taraftarlar oldu belki. O süreç senin için nasıl geçti? Bir açıkçası senden o dönem sonuçta hiç dinleyemedik. Belki e, geç olmuş olabilir ama o süreci senden dinleyebilir miyiz?
Ya tabii ki. Ya şöyle, ben de daha önceden konuşabilirdim ama şöyle bir şey var. E, futbolda sahada güçlü oluyorsunuz. Sahada güçlü olduktan sonra saha dışında daha çok konuşabilirsiniz. Ben de biraz daha bunu bekledim. Ha tamam, şu an hala kendimi çok iyi hissetmiyorum saha anlamında. Ama yaklaşıyor diye düşünüyorum. Ee, o yüzden şöyle bir süreç vardı. Bir önceki soruda bahsettiğim gibi bir hayalle gidiyorsunuz. O hayali isterse dünyanın en büyük kulübü gelsin değiştiremez. Cidden. Ki gelmişti. Ee, yavaş yavaş büyümeye yaklaşırken şöyle söyleyeyim, on dört yaşımdaydım. Hatırladığım kadarıyla on beş yaşında da profesyonel sözleşme imzalayabiliyordum. O zaman bana bir teklif gelmişti. O da nasıl? Fenerbahçe takımıyla gittiğimiz yurt dışı turnuvalarıyla ve milli takımla. Kendimi gösterdiğim kadarıyla yurt dışından bana teklifler geliyordu ama teklifler şöyle menajer aracılığıyla geliyordu. Biz de çok e, üstüne durmuyorduk çünkü bir menajerle çalışmam gerektirecek bir yaşta değildim. Ama bir ciddi, çok ciddi bir teklif oldu. Hatta yani
Hangi takımla?
ya Almanya'nın büyük kulüplerinden biri diyeyim yine.
Bayern Münih ya da Dortmund olması.
Evet. Ondan sonra e, bu süreçte ailemin bile birazcık düşüncesi şu oldu. Hani tamam Fenerbahçeliyiz ama çocuk daha on dört yaşında. Belki gitse iyi bir eğitim alır. Yani futbolu geçtim. Mesela hayata dair de iyi bir eğitim alabilir. Tabii ki burada da alıyor ama yurt dışı daha başka tabii ki. Ee, ama ben orada şunu düşündüm. Gerçekten o hayalle hala devam ediyorum. Yaşım biraz daha büyümüştü ama devam ediyorum. O sahaya çıkacağım. Sonrasında bunu reddettikten sonra daha erken bir yaşta, e, yaşım tuttuktan sonra ben profesyonel sözleşme imzaladım. Sonrasında yönetim değişti. Eski yönetimde Aziz Yıldırım'a da çok teşekkür ederim. Benim üstüme çok durdu. E, ekstra çalıştırarak beni. Ondan sonra yeni yönetim geldiğinde yeni bir spor direktör geldi, yabancı.
Ee, çok daha girmek istemediğim konular ama şöyle yaşadıklarımı da biraz olsun insanlar anlasın istiyorum. Ee, çünkü yaş, kolay bir şey değil o yaşlarda bunları yaşayıp böyle bir karar vermek. Ee, her yaşadığın şeyde bir tık bir tık bir tık e, etkileyerek karar verdirtiyor sana. Ondan sonra e, bir görüşmeye gittik yönetim değiştikten sonra. Daha doğrusu ilk e, başkan çağırmıştı Ali Koç. E, kendisine saygım ve sevgim sonsuz. Ondan da bahsedeceğim, yaşadığım süreçte kendisinin etkisi de var. E, görüşmek istedi. Gayet iyi bir görüşme geçti ve sonrasında geçtiğimiz sezon eski yönetimde A takımda olacağıma dair söylenti vardı. Yani şöyle, en azından A takımda idmanlarını yapacaksın. Tamam, tamam bu olmadı. Gelen spor direktör bunu istemedi. Normal. Ee, o şekilde devam ettim. Sonra kendisiyle bir görüşmeye gitmiştik. Yani o kadar e, hücumcu bir yaklaşımla yaklaştı ki o zaman çok üzülmüştüm. Gerçekten yani ağlamaya yaklaşmıştım. Yanımda abim ve babam vardı. Ben kendisiyle konuşuyorum. Ama gerçekten çok etkilemişti beni. Sonrasında artık bir nebze burası farklılaşmaya başlıyor diye düşündüm. Sonrasında altyapıya gittiğimde altyapı sorumlusu yeni bir yabancı gelmişti. Altyapı maçlarını yapıyorum. Maç sonunda bana gelip çok saçma eleştirilerde bulunuyor. Bir tane X İspanya'dan bir kulübün e, hocaları mı ne gelmiş. Kendisi de İspanyalıydı. Onlar maçımızı izliyor. Maçtan sonraki gün, iki gün sonra beni yanına çağırıp işte senin hakkında ne dediler biliyor musun diyor tercümanıyla. E, ne dediler diyorum. Diyor ki çok kötü bir oyuncu olduğunu, çok kötü bir maç çıkardığını söylüyor. Yani bunu bilmiyorum. Bana psikolojik bir değişik bir baskı yapmak için mi? Benim yani kötülüğünü hala düşündüğünü düşünmüyorum ama anlayamadım.
Bu bahsettiklerin ama henüz A takıma çıkmadan önceki süreçler değil mi?
Çıkmadan önce, evet. Zaten ondan sonrasında yani bunları yaşamaya başladım, devam etti. Ve bir de canımı sıkan bir olay olmuştu. Bir milli takım kampına gidecektim. O zaman da gerçekten altyapıda çok e, performansımın iyi olduğu zamanlar. Amerika kampıydı. E, dediler ki A, A takıma çıkacaksın. Milli takımın ilk günü gittim. Hoca dedi ki Ömer dedi, e, Mehmet Yıldırım. Hoca dedi ki Ömer dedi bak bu iyi bir şans senin için. Ben senin gelmeni hep isterim. İstersen de gel götüreyim. Ama dedi A takım yani çık dedi. Dedim ki hocam bence de dedim yani en istediğim yer yani. Gittim. Daha doğrusu gidemedim. Evime döndüm. Bir hafta boyunca çağrılmadım. Arkadaşlarımın Amerika'daki maçlarını sabah beş gibi yayınlanıyordu YouTube'dan. Onları izledim. Çağrılmadım. Tamam.
Kimdi o zaman A milli takımın teknik direktörü?
A milli takım değil. Fenerbahçe A takım.
Fenerbahçe.
A takım teknik direktörü. Sanırım Ersun Hoca'ydı. Ama bana burada Ersun Hoca'nın verdiği bir sözle gelinmedi.
Hı hı.
Altyapı sorumlusu o zaman diye değişmişti. Bir Türk gelmişti. Bana söyledi ki spor direktör bunu söylüyor. Tamam. Ve bir hafta geçti hiç çağrılmadım.
Ondan sonrasında artık altyapıdaki oyuncular bir bir böyle çıkmaya başladık. Ama daha çok e, işte yardımcı oluyorduk antrenmanlara. O süreçten sonra, o sene bittikten sonra daha doğrusu zaten e, Emre abi biraz daha e, dedi ki gel artık geleceksin, kalacaksın burada. İşte odan her şeyin hazır. Yani ondan sonra daha iyi hissettim diyebilirim ama bunlar çok büyük etken oldu. Sonrasında güzel bir sezon geçti. Bu bahsettiğim bir önceki sorudaki gibi. Sezon bitti. Benim sözleşmemin bitmesine bir yıl kalmıştı. Ve benim de önümde güzel bir sezon vardı. Kaptanlık pazubanlarını almışım. Tabii ki ben o takımın tamam kaptanlık pazubanı takacak oyuncusu değilim. İlk on birde oynayabileceğimi de daha düşünmüyorum ama hazırlanabileceğimi düşünüyorum. Sezon başladı. Yeni bir hoca gelmişti, Erol Hoca. Ee, yani şu şeyi tekrar yaşıyordum. Altyapıdan çıkmış oyuncu imajı. Böyle davranılıyor. Ve buna hep karşıyım. Ee, yani burada gerçekten bunu görmediğim için mutluyum. Yani iki bin yedili arkadaşımız var yani Ali kardeşimiz. Çocuk burada hiçbir zaman öyle bir değer görmüyor. Ama hazırlık maçı oynuyoruz. beş dakika sonradan girersem, on dakika sonradan girersem. Tamam, takım gerçekten iyi bir takım ve Fenerbahçe şampiyonluğu oynayacak. Bunu zaten biliyorum. Ama e, bunu da yönetebilirlerdi diye düşünüyorum. Sonrasında kupa maçları olduğunda şans doğuyordu. İlk kupa maçında oynuyorum. kırk beşte hoca çıkartacak mı korkusu oluyor. Çünkü zaten kırk beşte çıkartıyor. Sonraki maç oluyor. İyi oynadığımı düşünüyorum. Talihsiz bir kırmızı kart görüyoruz. Dakika otuzdan çıkıyorum. Tamam, genç oyuncuyum. Ee, anlayabiliyorum hocayı. Ama biz yani rakibi küçümsemiyorum ama Fenerbahçe o rakibini yenebilir. Ve yen-, yendi de zaten. Oyundan çıkıyorum ve artık umutlar tükenmeye başlıyor. Ve sonrasında ee, düşündüm ki gitmem gerekiyor. Ee, gitmem gerekiyor diye düşündüm. Yani yeni bir tecrübe, yeni bir hayat yaşamak istedim. Artık çünkü çok boğulmuştum orada. Ve şöyle de bir şey var gerçekten, çıkmadı ya. Benden daha önce çıkıp oynayan mesela bir Arda Güler örneği yoktu. Bu da insanı çok etkiliyor. Şunu diyorsun. Ya gerçekten çıkamayacağız mı yani? Tamam, her şeyi yaptık ettik, ismim artık bir var. Ama bu yaşlar böyle giderse yine olmayacak. Yine X bir hoca gelip yine ben şampiyonluğa oynayayım diyecek, oynayacağım diyecek. Bu süreç beni çok yorduktan sonra ayrılmaya karar verdim. Ee, yani başkan bana hep iyi davrandı. Ee, her zaman yani kendisine çok saygı duyuyorum. Çok da teşekkür ediyorum. Ee, her konuda bana yardımcı oldu. O dediğim spor direktörün bana karşı yaptığı davranışsal şeylerden sonra ben biraz geri adım attım kulübe karşı. O süreçte de görüştü ve her sorunumu halletmişti. Ama sonrasında işte yaşananlar birbirine artınca bu da gerçekten etkiliyor insanı.
Ondan sonra birikince ve ayrılmaya karar verdim. Sonrasında da bir e, devre, devre arasında artık yavaş yavaş kadro dışı kaldım. Sonrasında diğer takıma hazırlandım. Ama hiçbir zaman, e, her zaman bir Fenerbahçeliyim. Hala da bir Fenerbahçeliyim. Hiçbir zaman bir kötü hissim olmadı. Tabii ki futbolun profesyonel bir şey olduğunu, bugün Fenerbahçe olmazsa başka bir takım olacağını da biliyorum. E, ona karşı bir şey demiyorum ama sevgim her zaman Fenerbahçe'den yanadır. Sadece taraftarın bana kızgınlığı oldu o zamanlar. Çünkü çok üstüme duruyorlardı, doğru. Ama yaşadıklarımı onların bana duyduğu ilgi değiştirmiyordu.
Hı hı.
Yani e, o yüzden verdiğim kararda yani birazcık benim düşüncelerim önemliydi ve yaşadıklarım önemliydi. Sadece benim de bir kırgınlığım var. O da şöyle. Yani çok sürdü onların bana olan kızgınlığı. Gittikten sonra da devam etti. Yani mesela kızdığım yönlerden birisi şu. İlk hazırlık maçına gidiyorum Stuttgart'la. Ve adamların da benden beklentisi var gerçekten. Yeni oyuncu gelmiş. Bir e, şey daha düşük e, seviyeli bir takıma karşı oynuyoruz. Maç zaten fark bitti. Ama otobüste giderken yani telefondan bir haber görüyorum. Ömer Faruk Beyaz rezerv takıma alınmıştır diye. Zaten kızdığım şeylerden birisi bir kaynağı olmadan yapılan haber.
Hı hı.
İkincisi de taraftarın bu kadar düşmanca e, tavır beslemesi. Yani çünkü ne olursa olsun on yedi on sekiz yaşında bir oyuncu bir karar verdi. Doğru yanlış tartışılır. Ama bu kadar hücumcu yaklaşmak e, çok zorladı beni. Bir yerden sonra tamam artık düşünmüyorsun, görmüyorsun ama o süreç görüyorsun, yalnızsın ve bunu hep yaşıyorsun. Ve sadece bu bir kere değil, her zaman bu haberler yapılmaya başladı. O yüzden beni çok etkiledi. Ama yapacak bir şey yok. Dönüp dolaştığımız yer şimdi buradayız. Hatayspor Kulübü için Volkan Hoca ile birlikte umuyorum çok güzel bir sezon geçireceğiz. Benim adıma da tekrar potansiyelimi ve yapabileceklerimin sınırını görebileceğim bir sezon olacağına inanıyorum. Onun için çok mutluyum. Yaşananlar da hepsi bir tecrübe. Hepsi bir şey katıyor bana. O yüzden de mutsuzum diyemem, üzgünüm de diyemem doğrusu.
Aslında o süreci yani herhalde tüm detaylarıyla ilk defa açıklamış oldun.
İlk defa açıkladım, evet.
Ee,
Çok da bahsetmek istemediğim aslında yerler var ama birazcık bahsetmek istedim çünkü gerçekten insanların anlaması gerekiyor. E, çünkü yaşadığım şeyler kolay şeyler değildi ve çıkıp konuşamıyorsun ve maç yapamıyorsun. Sadece haberler önüne dökülüyor.
hı hı.
O yüzden gerçekten kolay bir psikoloji değil. Artık konuşmanın en azından bir, biraz insanın anlaması gerekiyor. Ha, anlamazlar, tavırları aynı olur. Hiç önemli değil. Yani bu futbol, yapacak bir şey yok. Ama en azından ben kendi içimde rahat hissedeceğim artık.
Bu röportaj çok büyük ihtimalle yayınlandıktan sonra siz e, Kadıköy deplasmanına gideceksiniz.
Evet.
Volkan Hoca ile birlikte belki orada bir e, taraftarla barışma olur mu sence? Son sorum olsun. Sonra çok daha fazla artık vaktini almak istemiyorum.
Evet, teşekkür ederim.
Yani olsun isterim.
Hı hı.
İsterim. Yani ben orada e, gol atsam da bir şey yapsam da hiçbir zaman saygısızlık göstermem taraftara karşı. Çünkü e, o stat benim için çok farklı bir yer. İlk defa da sarı lacivert e, çubukluya karşı oynayacağım.
Hı hı.
Bakalım farklı bir his olacak benim için. Bakalım Volkan Hoca ile bunu tekrar tartışırız, konuşuruz.
Peki, yani umarız e, bu röportajda tekrar belki Ömer Faruk ve Fenerbahçe camiasının barışması için vesile olur diyelim artık. Çok teşekkür ederim.
Umuyorum. Ben teşekkür ederim.
E, bütün hakikaten e, şimdiye kadar yaşadığın açıkçası altyapıdan, hatta sekiz dokuz yaşından tut da bugüne kadarki e, süreci açıkladın. E, Çok da fazla vaktini almak istemiyorum. Sana bireysel anlamda bundan sonraki kariyerinde başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim röportaj için.
Evet, e, Ömer Faruk Beyaz'la yaptığımız özel röportajda kendisi tüm sorularımıza samimiyetle ve şeffaflıkla yanıt verdi. Biz röportajımızın sonuna geliyoruz Riva'dan, Türkiye Futbol Federasyonu'nun tesislerinden. Hoşça kalın.